Senin elin kanıyor. Oğlum bir şey söylesene!
Azize ameliyatta.
Azize kaza geçirdi. Araba çarptı.
Çarpan adam nerede?
Kaçtı.
Nereye kaçtı? Nasıl kaçırdın sen kendi elinden o adamı?
Bir şey söylesene, ablan iyi desene.
Söylesene şey!
Ya bir şey söyle.
Benim ablamın yanında niye değildin sen? Neredeydin oğlum? Benim ablam bu hale gelene kadar neredeydin?
Sen nereye kalsam nereye Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar.
Niye korumadın ablamı? Versene!
Herkes neden düşman?
Nefes zarar verir miyim ben ona?
Herkes düşman.
Canım o benim.
Geberteyim mi seni?
Hepsini, Nuh'un nefesini. Gelme yanıma sen.
Allah benim belamı versin.
Ben başka.